Evet dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Uzun zamandan beri video çekmiyorum. 3-4 gündür çekemiyordum. Vaktim olmuyordu. Bugün işten çıkınca dedim bir video çekeyim. Tavuklarımıza bakalım, civcivlerimize bakalım. Gönderimlerimiz var arkadaşlar. Onlara bakalım. Ne göndereceğiz, nereye göndereceğiz. Tavuklarımıza vitaminlerimizi vereceğiz arkadaşlar. Vitamin probiyotik takviyesi yapacağız. Bugünkü videomuz da bu şekilde olur. Akşam yetişirse, bugün otogara gideceğim akşam. Yetişirse videoyu yayınlayacağım. Yetişmezse yarın yayınlarım inşallah. Evet arkadaşlar, videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu benim için çok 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 önemli. Bana destek olursanız sevinirim. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra evet arkadaşlar, hadi videoya geçelim. Evet dostlar, şimdi videomuza başlayalım artık. Şimdi tavuklarımıza, yarkalarımıza vitamin ve probiyotik takviyesi yapacağız arkadaşlar. Bunlar bizim Markus Lutgeimer hattı. Yani şöyle söyleyeyim, Markus Lutgeimer çaprazlaması astrolog yarkalarımız. Anaç adaylarımız artık Allah izin verirse. Hayvanlarımızı seçtik, tavuklarımızı, horozlarımızı seçtik ve damızlığa bıraktık. Şöyle bir maşallah alırız. Nazar olmasın. Şu şekilde arkadaşlar ben 20 litrelik damacanaya hazırladım. Vitamin ve probiyotiğimizi. Ben toz kullanıyorum zaten. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Antibiyotik olsun, vitamin probiyotik olsun arkadaşlar. Kesinlikle klorlu suya kullanmayın arkadaşlar. Klorsuz suya kullanın. İşte bu hazır su olur. Bir gün mesela şu damacanaya doldurup bir gün bekletirsiniz. Ağzı açık kalır. Bir gün bekletirsiniz, kloru uçar. Öyle su olur. Böyle köylerde veya ilçelerde, kasabalarda diyeyim, dağlardan gelen çeşmeler olur. Hayvanları falan sularlar. Bizim buranın tabiriyle. Kuyu suyu diyeyim. Onlar olur arkadaşlar. Onlarla sula, vitamin, probiyotik. Ondan sonra aşıdır, iç parazittir.
Antibiyotiktir. Bunları o sularla verirseniz daha iyi olur. Yani daha iyi faydasını görürsünüz. Evet arkadaşlar, şimdi boşaltalım. Bunlar çok susamadı da. Bunlara öğlen koymuştum su. Yine de verelim, içsinler. Esas susuz olanlar anaçlarımız. Akşamdan beri susuzlar arkadaşlar. 3-4 saattir susuzlar. Aziz Allah. Ezan okunuyor. Bismillah. Şöyle koyalım kenara arkadaşlar, buradan İçerler bunlar. Devam edelim arkadaşlar. Burası görmüş olduğunuz gibi bizim bahçemiz. Bahçemizde ekeceğiz artık. Ekim zamanı yaklaşıyor. Evet, bunlar da anaçlarımıza koyacağımız vitaminli su kabları. Normalde ben görmüş olduğunuz gibi nipel kullanıyorum. Otomatik suluk. Bismillah. Şöyle koyalım arkadaşlar. İlk önce şunlara verelim. Şöyle bir tanesini şuraya koyalım. Şunu şuraya koyalım. Bittikçe ilave ederiz. Oğlum sarı dur. Bunu da buraya koyalım. Arkadaşlar anaçlarımız sabahtan salıktı bizim zaten. Sabahtan salmıştık. Ama şimdi vitaminli su vereceğim diye bilerekten kapattım. Şimdi bu suyu bize döktürmezler bunlar, rahat ettirmezler diye kapattım. Vitaminli sularını verelim. Ondan sonra salarız, içerler. Çünkü susuzlar yani, bitireceklerine eminim. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Oğlum. Evet, şimdi sıra buna geldi. Mutlaka damacananın içinde kalacaktır. Onda kalırsa biten suluklara ilave ederiz.
Hava karanlayana kadar içerler. Olmadı biliyorsunuz zaten. Bizim sağ akşam 9'a kadar lambalarımız yanar. İçeriye alırız. Akşam 9'a kadar içerler. Sıkıntı yok. Bismillah. Şimdi arkadaşlar astroloplarımızı salıyoruz, anaçlarımızı. Biliyorsunuz 9 artı 1 bıraktık kendimize anaçlardan. Maşallah. 7, 8, 9 yumurta günlük arkadaşlar. 20 tavuk, 2 horozumuzu sahiplendirdik. Gel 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 buraya gel. Gel buraya gel. Buraya gelin. Çocuklar. Gel gel. Bi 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 bi. Gel. Bakın arkadaşlar. Tavuğumuzun bir tanesi keşfetti zaten. Gördüğünüz üzere. Bir tanesi keşfetti. Bir tanesi geldi mi hepsi geliyor. Ay maşallah horozumuz. Yavrum o deşilmez ya. Deşilmez o. Hop hop. Şşt. Bak ya. Allah Allah. Bu hayvanlarımız Lutgaymır hatta Alman uzun kuyruk arkadaşlar. Markus Lutgaymır çaprazlamasıyla bunların bir ilgisi yok. Bunlar ayrı kümesimiz. Şimdi bekliyorlar bizi burada. Evet arkadaşlar, şimdi hücum edecekler. Şöyle göstereyim. Horozlarımız tavuklarımızı mahvetmişler gördüğünüz gibi bir kısmını. Oğlum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tanesi geldi mi, bir tanesi keşfetti mi diğer hepsi keşfediyor. Tabi horozlarımız bu arada dövüşüyorlar zaten. Her sürüde bildiğiniz gibi her sürüde bir tane lider olur arkadaşlar. İkinci bir lider olmaz. 10 tane de olsa, 20 tane de horoz olsa bir sürüde bir tane lider olur. Git oğlum. Öbür sulağı da kovalayalım da gitsinler. Bir tanesi gitse zaten hepsi gider. Evet, horozumuz gördüğünüz gibi gidiyor arkadaşlar. Horozumuz gitti mi hepsi gider zaten. İçeriye girmişken foluklarımızı da gösterelim.
Bir tane kurt tavuğumuz vardı. Kurka yatıralım dedik, yatırmadık. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yumurtalarımızı daha hiç toplamadık bugün. Görmüş olduğunuz gibi bu gözümüzde de var. Bu gözümüzde de var. Burada da var. Burada da var. Dışarıda da yumurtladıkları bir yer var arkadaşlar. Orada da var. Maşallah arkadaşlar, şu tavuğumuzun güzelliğine bakar mısınız? Bin maşallah. Maşallah diyelim arkadaşlar. Hepsi susadıkları için hepsi çöküyor arkadaşlar suya. Unutmadan buradaki yumurtalarımızı da gösterelim. 41 tavuğumuz, 41 adet anacımız var şu anda. 30 tane yumurta alacağız bugün inşallah. Saydım ben daha yeni. 30 adet. Yanlış saydıysam yorumlardan bakıp düzeltebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi astrolop anaçlarımız içiyor sularını. Sıkıntı, problem yok. Bitirirlerse bitirdikten sonra devamını veririz. Görmüş olduğunuz gibi burada yarkalarımız da içiyorlar arkadaşlar. Maşallah. Şimdi ben zaten nipeli dolduracağım. Ama nipeli dolduracağım ama vanası var bizim depomuzun. Vanayı kapatacağız inşallah. Oradan içmeye çalışıyor görmüş olduğunuz gibi. Su var sanıyor ama su yok. Akşam sularını, vitaminli sularını bitirdiler mi? Nipeli açarız. Sabah nipeli içmeye devam ederler arkadaşlar. Nipelden su içmeye devam ederler. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Havalar ısındı artık. Yumurta performansımız da maşallah. Zaten belli, horozlarımızın çalıştığı da belli arkadaşlar. Tavukların sırtından. Tavukların sırtındaki tüyleri yoluyorlar. 41 tavuk, 8 tane horozumuz var arkadaşlar. 2 adet horozumuzu sahiplendireceğiz inşallah. Bunlar bizim baş horozlarımız. Bak arkadaşlar, mesela şu kanat çırpan horozumuzu sahiplendirebilirim. İsteyen olursa. Öten horoz. Bir adet daha var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ta arkada tavukların içinde. Onu da sahiplendirebilirim. Hayvanlarımız orijinal beyaz bacaktır zaten. Tavuklarımızdan sahiplendirdiğimiz için horozlarımızdan 2 tane fazla sahiplendireceğiz inşallah. Daha ilana falan da koymadık. Daha ilk defa gösteriyorum zaten. İsteyen olursa veririz. İsteyen olmazsa sıkıntı yok. Kendiniz bilirsiniz. Zaten devamlı soran var. Onlara veririz.
Şöyle bir de alttan gelen yarkalarımıza bakalım arkadaşlar. Maşallah. Bunlara vermedim bugün vitaminli su. Dün verdim zaten. Bugün gerek yok. Maşallah bu hayvanlarımız da 2 aylık oldu arkadaşlar. Böyle gördüğüm kadarıyla çoğunluğu tavuk gibi duruyor ama yine yorumlardan bilen arkadaşlarımız söyleyebilirler. Kaç tane tavuk, kaç tane horoz olduğunu. Burada toplamda 19 adet var. 3-4 tanesi dışarıda, onları da göstereceğim şimdi. Şu en baştaki horoz zaten. Onun arkasındaki horoz 3, 4. Arkadaşlar burada 4 ya da 5 tane görüyorum ben. Dışarıdakilerine bakalım. 4-5 değil, daha fazlaymış dışarıda. Birkaç tane de burada görüyorum. Bir tane de orada yayılıyor zaten arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bunları da sabahtan salıyoruz. Bahçemiz ekili olmadığı için sabahtan salıyoruz arkadaşlar. Akşama kadar bahçede dolanıyorlar. Ot yiyorlar. Toprakta külleniyorlar, tozlanıyorlar diyeyim artık. En doğrusu toprak banyosu yapıyorlar. Bu şekilde üretimlerimiz devam ediyor. Kuluçkalık yumurta ve civciv paylaşımlarımız devam ediyor. İhtiyacı olan arkadaşlarımız ulaşabilirler. Tamam arkadaşlar, bunların birçoğu doydu artık suya. Daha da suyumuz var zaten. İçerlerse ilave ederiz. Hadi civcivlere geçelim arkadaşlar. Evet dostlar, <clears throat> civcivhanemize geldik. Görmüş olduğunuz gibi civciv kaynıyor. Maşallah. Bugün bunların hepsi gidecek. 60 adet bir aylık. Hepsi gidecek Allah nasip ederse. Da civcivimiz kalmayacak. Şöyle göstereyim. Buradan da 12 adet 1,5 aylık Sussex civcivlerimiz var. Muhtemelen 10 artı 2. Onları verdik. Akşam da onlar gidecek Allah izin verirse. Kalan civcivlerimiz. Bunların içinden bunların %80'i satıldı zaten arkadaşlar. Bunların içinden bir 20-25 adet astrolop civcivimiz var sahiplendireceğimiz. Geri kalan hepsini sahiplendirdik. Bunlar 1,5 aylık olarak gidecek. Sussex'ler, astroloplar 1,5 aylık gidecek. 20 tane astrolopumuz sadece 1 aylık gidecek. Dediğim gibi siparişe göre büyütümde yapıyoruz. Şimdi burayı kapatalım.
Arkadaşlar burada da bir aşağı yukarı ne kadar 38-40 adet yuvarlak hesap 40 diyelim. Belki tam 40 tane çıkmaz da 20 günlük bu hayvanlarımız bir 40 adet 38 civcivimiz kaldı sahiplendirilecek burada da. İhtiyacı olanlar ulaşabilirler. Facebook sayfamdan da ulaşabilirsiniz. Mevlüt Erdem. Instagram'dan da Hafız'ın Çiftliği olarak ulaşabilirsiniz. Başka da yok arkadaşlar. Geri kalanların hepsi sahiplendirildi. Şimdi size bir bomba sürpriz haberim var. Sürpriz göstereceğim inşallah. Ama ondan önce ana kucaklarımızın ölçülerini sormuş arkadaşlarımız. Onları söyleyelim. Arkadaşlar bu ana kucaklarını ben kendim yaptım. Kendime yaptım. Şimdi artık Allah izin verirse bunun da üretimine başladık. İster kendiniz yapın, ister bize sipariş verin gönderelim. Demonte bir şekilde otobüsle ve kargoyla gönderiyorum ama otobüsle göndermek daha mantıklı, daha uyguna gelir. Şimdi arkadaşlar bu ana kucağımızın derinliği 120 santim. Pardon, derinliği değil, genişliği 120 santim arkadaşlar. Derinliği 50 santim, yüksekliği 50 santim. Tekrarlayın. Genişliği 120 santim, derinliği 50 santim, yüksekliği 50 santim. Kullanılabilir ölçüler bunlar. Yani içten içe ölçüleri bunlar. Şimdi ben ana kucaklarımda ne kullandım? Isıtıcı ve aydınlatıcı olarak. Arkadaşlar şimdi termostatımı ben şöyle bir gösterelim. Termostatımı ben buraya sabitledim. Punch'la deldim. Matkap ucu var, punch biliyorsunuz. Onunla deldim arkadaşlar. Buraya sabitledim. Isıtıcı olarak cam tipi tüplü ısıtıcı tercih ettim arkadaşlar. Onu kullanıyorum. Hatta burada yanıyor. Onu da göstereyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yananı da gösteriyorum. Termostata bağlı bir şekilde. Aydınlatıcı olarak bir adet duyu koydum. Ampul yakıyoruz. Burada yakıyoruz ampulü, gösterelim şöyle arkadaşlar. LED ampul, bildiğimiz evlerde kullanılan LED ampullerden kullanıyoruz. Başka termostatımızın ısı ölçeri şu anda kullanmaya başlamadığım için de ayarlamadım. Burada duruyor. Ama kullandığım ana kucağının ısı ölçerini nereye sabitledim onu göstereyim. Burası biraz takılıyor. Yönyede biraz sıkıntı var. Onu düzelteceğiz inşallah kapağı.
Evet. Bakın arkadaşlar. Bunu buraya sabitledim. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, burada da sürpriz dediğimizi gösterelim artık, açtık. Burada da şampiyon kanatlı Light Sex civcivlerimiz var arkadaşlar. <clears throat> Bunları sahiplendim ben. İnşallah gelecek sezon anaçlarımız bunlar olacak. Bunlardan üretim yapacağız. Çok güzel hayvanlar. Görselleri olsun, yumurta verimi olsun, yapısı olsun, yani cüsse olsun, çok güzel hayvanlar. Şu anda bu hayvanlar 9 günlük falan görmüş olduğunuz gibi ama maşallah iriliklerini görüyorsunuz. Bunların ayağına siyah klips bağladım. Kablo klipsi arkadaşlar. Bunları ayrı büyüteceğimiz için. Şöyle vitaminli sularını da koydum. Yemleri de var. Artık bugün olmaz da yarın inşallah bunların gazetelerini altından kaldırırız. Izgaraya basarlar. İnşallah bunları aldığım yerden bir 45 tane de yumurta siparişi verdim. Bunlar da gelecek Allah izin verirse. Ve onlarla üretime devam edeceğiz arkadaşlar, dostlarım, canlarım. Evet arkadaşlar, bugünkü video içeriğimiz de böyle olsun. Videonun başında hatırlattığım gibi videomuzu beğenip yorum yapıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoya şampiyon hatlarla veda etmek istiyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.